Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sadece Bed Wars oynuyoruz ve yanımda bir kişi daha var. Söyler misin adını? Tabii şu anda savaşıyor.
T Alperen. YouTube'da T Alperen diye aratın, otuz iki aboneli bir çocuk. Kartlar bölümünde kanalı var zaten değil mi Mürsel?
Tamam. Evet. Tamam, ben çok fazla uzatmadan videoya geçeyim.
Videonun konusu neydi?
Sadece Bed Wars. Şöyle ben bir dalayım. Şaka mısın sen ya?
Uy, oğlum adamlara kimler yardıma gelsene.
Öldüm ben. Yanlışlıkla aşağı düştüm ve yatak kırıldı. Adam can altı.
Aa sen ne kadar bir botluk.
Beni atamazsın. Yürü git. Yürü git. Yürü git. Lütfen. Lütfen. İşte bu. Hele şükür. Hele şükür. Sen öldün mü? Öldün mü sen? Cevap yok. Ben böyle bir şekilde devam mı etsem?
Bu video kaç like gelecek peki Mürsel?
Bana otuz like yeter.
otuz like mi oğlum, kaç abone var?
otuz like'dan sonra yeni bir. Efendim?
Bana, bana otuz like gelmiyor oğlum. Sana mı gelecek otuz like? Öyle demesi olmasın ama yanlış anlama ama daha sıfır abone var bildiğim kadar.
Tamam. Peki o zaman on like olur mu?
on like süper.
Tamam.
Arkadaşlar bu video on like gelirse ikinci bir bölümü geliyor.
İyi, çok iyi. Bana dört tane zümrüt lazım. Ve sen neredesin? Ya sen öldün mü?
Öldü mü?
Öleyim mi ben de?
Öldü. Hayır oğlum. Ya saçmalama, ne yapıyorsun?
Tamam, boş ver. Birlikte oynayalım bari.
Oğlum tek başına da kazanırdın.
Ya yok. Ben, ben bayağıdır oynamıyorum. Ne diyorsun?
Aha. Devret. Mürsel. iki bin dokuz. Oğlum nereye gidiyorsun?
Burada.
Oğlum konuşsana. Video mu çekiyorsun, oyun mu oynuyorsun sadece?
Video çekiyorum. Bir şunu alsam.
Oğlum izleyiciler <laughs> bak gider, konuş konuş.
Tamam, bekle bir saniye. Sen sen bir git. Ya da ya da ben de arkandan geleyim ya. Git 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 git.
Çete halinde gidelim.
Geliyorlar, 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 geliyorlar. Kap
Üstümde mi?
Üstün değil de.
E, tepende desene, tepende desene.
Adam kendini öldürdü.
Kim kırdı lan bizi? Puh.
Ben sonsuzluğa gittim bu arada. Haberin olsun.
Başlatabilirsin maçı. Liderliği sana devrettim. Heh.
Tamam. Sen bu oyunu ne zamandan beri oynuyorsun?
Oğlum biz neden yapıyoruz?
Sen e, Craft Rise'i ne zamandan beri oynuyorsun?
Yo, bayağıdır oynuyorum aralıksız.
Ben iki bin yirmiden beri.
Wow, ben de iki bin yirmi birden sanırım öyle hatırlıyorum.
Bak şunları alacağız. Sonra da şey e, yün yapıp e, dört tane pardon sekiz tane zümrüt alır mısın? Obsidyen koyacağım yatağa. Korunsun diye.
Ben direkt ortaya gidiyorum o zaman.
Tamam.
Sen yan base'i nasıl idare edeceksin?
Neyi? Ha bizim base'i.
Yan base gelirse nasıl?
Tamam tamam.
Oğlum idare edemezsen Alperen koş diye bağır.
Tamam. Tabii e, belki zor gelebilirsin yani.
Blok etmeli. Ben otomatik olarak koşayım. Obsiden mi istedin?
Evet, evet.
Seç beğen al abicim.
Hayır, dört tane lazım. dört tane zümrüt lazım. Öyle bir şekilde pardon dört tane değil.
Obsiden almayacak mıyız?
iki. Üf.
Sekiz.
Evet sekiz tane doğru. Beynim yandı ya.
Obsiden için sekiz lazım.
sekiz tane lazım.
Oğlum buranın bu haritanın ortası çok büyük lan. Öbürkü yere giderken öbürkü zümrüt çıkıyor. Öbürkü yere giderken öbürkü zümrüt çıkıyor. Dolan dolan.
E, hepsinden al işte.
Bir dakika Opsis. Base'imizi savunabilirsin Opsis.
Benim bir sürü yüne ihtiyacım var ya.
Ay yan base de ortaya geldi sanırım. Elmaslar. Hayır hayır bak. Ops olacağız, sakın bir şey yaptırma. Aa, ortaya gelmeye çalışıyor. Hayır. Bak ben direkt kaçıyorum. Üzerinde sekiz zümrüt var.
Kaç kaç. sekiz zümrüt yeter işte. Git şu markette yap.
Aç aç üstüne. Opsi, obsidiyeni nereden koyacağız oğlum?
Gel. Gel buradan buraya gel buraya.
Neresine koyacağız?
Ya oradan koy tek tek. Aslında sen bir obsidiyeni bana ver.
Oğlum ben koyarım. <laughs> Koymak benim işimdir. Çekil.
Bir saniye. Ama
Bir dakika ne yapıyorsun oğlum?
şeyi kırdım, üstü kırdım. Koy oraya.
Aa bir, bir tane eksik. Ay yanlış mı?
Tamam ben gidip alıyorum. Tamam ben gidip alıyorum. Sen burayı koru.
Bir dakika yanlış koy. Aa yanlış koymuşum aga be.
Tamam boş ver, boş ver. Burada doluyor zaten şu anda.
Tekrar dört tane lazım.
Maga be.
Sıkıntı yok. Daha zor gelirler.
Aga be. Maga be. Çabuk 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 çabuk.
Yeter, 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 yeter. Diğer taraflardan da toplayacağım.
Orada kesin yardım ederim. Sadece dört tane lazım oğlum.
Hayır gelme yardıma. Sen, sen orayı koru.
Oğlum bize saldıramıyorlar. Dört, dört zümrüt yeter oğlum, fazla alırsan kaybederiz.
Tamam, tamam aldım, aldım.
Ben kırmızılara rush'a gidiyorum.
Tamam aldım.
Has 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 has.
Öldüm mü? Neyse ben kaçıyorum ya.
Hayır ölmedim.
Ben gidip yapayım.
Kırmızılar azıcık botmuş ama ben de mi fazla proyum anlamadım. Bunların biri kolay kırılır ama birini öldürüyorum, öbürkü doğuyor. Öbürkünü öldürüyorum.
Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım.
Ben kırmızıları oyalıyorum. Senin işin sadece koşmak. Aldın mı abisi dört zümrüt?
Aldım.
Çabuk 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 çabuk.
Koydum. Koydum. Tamam.
Koydum Meryem'e. Koyduk mu? Bakayım. Açığı var mı?
Koydum.
Yok.
Koydum. Şunu da yapayım.
Öbür zümrütte de elmas set çekeriz ama kırmızılara koş. Gel. Bedimiz kırılmaz artık.
Bir saniye.
Koş koş kırmızılara gideceğiz. Koş ortadan sapacağız. İkimiz olmazsak yapamayız. Ya oğlum deli misin? Koşsana ya. Hala bezdesin ya.
Geliyorum. Bekle ya.
Koş koş koş. Adam demir set çekmiş sen koşana kadar.
Sen öldün mü?
Koş oğlum beraber. Öldürdüm.
Ha adamı öldürmüşsün, tamam.
Tabii benim problem sayesinde. Koş oğlum koş. Ama şuradan düşüverirsin koyayım bunu. Sen beni kırmaya git ya da ben gideyim. Aa onu da öldür, kırarsın kırarsın öldür.
Oha!
Aa, nasıl düştün ya?
Evet işte.
Ya bunun imkanını bana söyle, nasıl düştün?
Bir saniye.
Kanka şeyi alacağız, hadi koş.
Ya sıkıntı yok. Bizde obsidyen var.
Üzerinde makas var, onları hemen kıracağız ama şey yapmamız lazım. Ateş topum da var benim.
Bir yedi tane altına alayım. Demir kılıç alacağım.
Has ateş topu attı manyak.
What? Öldün mü sen?
Hayır.
Ama bir geliyor buraya. Buraya geliyor.
Oğlum, benim oraya mı gelirsen beyzi savunmalısın.
Lan bir kez vurdum. Çok çok beyinsizce bir hareket yaptım. Yemin ederim.
Adamın canı az, koş.
Geliyorum be.
Ya da öldürme, sakın öldürme.
Adam görünmezlik şeyi işte.
Sadece oyalı onu ben gidiyorum. Ne?
Hemen gel. Hemen obsidiyeni kıracak.
Oğlum obsidiyeni kıramaz.
Ya kırarsa? Evet, evet.
Ya madenci yorgunluğu almış adamlar.
Abi hepsi burada. Hepsi burada. Adamın canı dört. Adamın canı dört.
Kırdım onları.
Hadi hadi hadi.
Oyala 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 oyala.
Lan oha! Adamın canı, bak adamın canı üçken bir anda canı doldu ya. Geber. Oyunda değil. Beyinsiz. Aldım aldım.
Oha, elmasları toplayacağım. İkimiz de elmas set olacağız. Ama zümrütleri toplayacağım. Kırmızı elersin, öbür kırmızıyı da elersin.
Zümrütleri topla. E, kaç tane? Kırmızıda bir kişi kalmış.
Biz hala videoda mıyız?
Orada mı ki?
Biz hala videoda mıyız? Şş, biz hala videoda mıyız?
Evet. on dakika oldu daha.
Bu maçtan sonra videoyu bitirelim çünkü video çok uzun olacak ve benim çıkmam gerek.
Evet. Evet biliyorum.
Kanka ikimiz de elma, elmas setiz.
Yo ben değilim.
Gel. Oğlum olacağız işte, ben de değilim.
He evet pardon pardon tamam.
Arkadaşlar bugün güzel bir video sunabildiysek ne mutlu bize.
Ne güzel.
Aha.
Bir saniye adam. Aa!
Ya!
Oha! Adam orada değildi yemin ederim.
Ya oğlum!
Adam nasıl kırdı?
Üzerine bu kadar. Ya! Ya tamam gel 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 gel. Oğlum elmas, elmas kazma almış belki. Altı tane var değil mi orada?
Hayır. Tamam aldım tamam altı tane.
Şöyle bir görünmezlik alayım. Bir şey alayım.
Ee,
Bir tane şeyimiz var. Bir şeye basayım.
iki tane. Altın elma alayım mı?
Fark etmez. Canın yoksa al.
Al bize yeter. Neredesin? Sen, sana iki tane bana iki tane.
Ben kimi kırarım?
Neredesin?
Söyle, bana söyle, söyle aga.
Gel al. Sana iki tane bana iki tane.
Ne?
Sana iki tane altın elma bana da iki tane altın elma.
Hayır. Altın elma yemeyeceğim oğlum.
Getireyim.
Yemiyorum ben altın elma. Düşüyordum bu iksirlerle. Has.
Etme. Etme küfür.
Sansür koymayı bilmiyor musun?
Görünmezlik bastım. Yol çek, yol çek, yol çek. Çabuk görünmezlik gidecek. Yol çek şunları. Ya görünmezlik gitti al ya. <laughs>
Görünmezlik zaten yoktu. Sen asıl kendine bak.
Hayır oğlum, takım arkadaşın olduğu için görebiliyorsun.
Skinlerin gözüküyor.
Takım arkadaşlarını görebiliyorsun.
Biliyorum ya.
Al gitti görünmezlik. Ne yapacağız?
Ya boş ver bir saniye. Dur.
<laughs> Ben aldım.
Sadece bir saniye, kırmızı gitmiş.
Ama kırmızı gitti tabii.
Yeşil de gitmiş. Biz turunculara...
Gitti tabii. Ben Ender Pearl alıp şey turkuazları eleyeceğim.
Sen turkuazları ele, ben turuncuya gideyim. Olur mu?
Bunun için kazma lazım sanırım.
Lütfen ölmeyeyim. Aman lütfen ölmeyeyim. Şöyle gidelim. Bence uzun sürecek ya.
Ender Pearl alayım bir tane. Bir tane kazma alacağım şuradan. İyisinden alayım ha kazmanın.
Al, iyisinden al. Hızlı kazandan al.
<laughs> El, elmas, elmas kazma aldım. Bir tane sıçrama iksiri aldım.
Hadi adam. Adam. Aldım. Aldım. Aa, kaybettim.
Merak etme kırdım.
Öldüm. Allah be. Sen maçtasın değil mi?
Yuh. Dur dur başlatma sakın ha. Adamı eliyorum.
Turuncular öldüm ya.
Video sonlandır hadi hadi.
Tamam arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla istiyorsanız on, on like'tan sonra yeni bölümü gelecek ve
Uy, bir takımı eledim.